Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ya hafiyyel eltaf neccina mimma nehaf ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil âhireh. Allahümme Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezîne sebekû ve lâ tec'al fînâ gillen lillezîne âmenû Rabbena inneke raûfur rahîm. Rabbena la tec'alna fitneten lillezîne keferû veğfir lena Rabbena inneke entel azîzul hakîm. Allahümme ec'alna minellezîne eradte fîhimul hayra ve fakkahtehum fi'd-dîni zâhiran ve bâtina. Ve ashabihi ecma'in. Allahümme es'elukel vel âhireh. Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allahümme estur avrati ve amin rav'ati. <clears throat> Allahümme ihfazni min ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevki ve e'udhu bi'azametike en ugtale min tahti. Allahümme inni es'eluke ve hubbe men yuhibbuke vel amele ellezî yuballiğuni hubbeke. Allahümme ec'al hubbeke ahabbe ileyye min nefsi ve ehli البارد. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي أستاذنا وشيخنا محمود الأوفي قدس سره. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي أستاذنا وشيخنا محمود الأوفي قدس سره. الله العظيم رب العظيم أن يشفي أستاذنا وشيخنا محمود الأوفي قدس سره. أسأل الله العظيم رب, رب العرش العظيم أن يشفي أستاذنا وشيخنا محمود الأوفي قدس سره. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أستاذنا وشيخنا محمود الأوفي قدس سره. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي أستاذنا.
Mahmud el-Ufi Kuddise sirruhu. Es'elullahel azim العظيم أستاذنا وشيخنا محمود الأوفي قدس سره. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وصلى الله على سيدنا Muhammedin ve ala alihi tahirin ve sahabetihi ecma'in. Amma ba'd. Evet kıymetli arkadaşlar, bu akşamki dersimiz yine Ebu Gudde Hazretlerinin Min Edebil İslam isimli eserinden olacak. yirmi birinci maddede elimizdeki e, Risale'nin tertibince yirmi altıncı değişik nüshaları olması itibarıyla sahifeler fark edebilir. Ancak yirmi birinci maddeden devam ediyoruz. yirmi birinci mesele. Şöyle diyor Üstad. وَاِذَا خَرَجْتَ لِاسْتِقْبَالِ وَالِدٍ. Diyelim ki dışarıdan gelen birisi var. Kimdir? Baban gelmiş. Sana geliyor. Ev karibin muazzamin. Yahut da efendim bir büyük yakının saygı ve hürmet efendim göstermen icap eden bir yakının, bir büyüğün. Ev sadikin mumasilin. Yahut da senin dengin, akranın, efendim bir arkadaşın, bir dostun. Ev rafikin duneke. Yahut da sana yakın bir efendim arkadaşın, komşun, iş arkadaşın, meslektaşın, efendim senden daha icabında küçük de olsa durumu, mevkisi vesaire kim olursa, yani birkaç e, misalle söyledi. Bu gibi kimseler geldiler. Ev kadimte min seferin aleyhim. Yahut sen dışarıdan bir seferden geldin, bir seferden geldin. Şimdi ne yapacaksın? Yani bir karşılaşma var. Sana gelen birisi var. Yahut da sen birisine gidiyorsun. Orada karşı karşıya geleceksin. فَلَاحِظْ نَظَافَةَ اَتْرَافِكَ. Etrafının, yani kılığının, kıyafetinin efendim nezafetine, temizliğine buna dikkat et. Ve husne heyetike. Görüntünün efendim vaziyetinin, endamının güzelliğine, ve intizame mazharike ve dış görünümünün efendim sana baktıklarında görecekleri efendim vaziyetin intizamına, düzenine, bunlara dikkat et. Ellâika bike. Sana yakışan bir şekilde. Sana yakışan bir şekilde buna bir şekil düzen ver. Peki.
İnkâne huve dûneke. Eğer ki gelen senden efendim daha küçüğüysen, senin büyüklüğüne yakışır bir şekilde. وَاللَّيِقَ بِهِ اِنْ كَانَ هُوَ فَوْقَكَ. Eğer o gelen senden büyük ise o zaman onu karşılamaya yakışacak bir kıyafette, bir kılıkta karşısına çık. Onu karşılamaya yakışacak bir kılıkta, kıyafette onun karşısına öyle çık. Fe innel ayn, çünkü göz, göz var ya, tüserru, tüserru efendim sevinir, memnun olur, hoşnut olur bit-tal'atil cemileti el mütenasikati. Birbirine uyumlu, güzel bir efendim çehreyle karşılaştığında ve suratil munsecimeti, insicamlı, uyumlu bir görüntüyle karşılaştığında ve nezafetil mutekamileti, ve olması gereken kıvamda, kemalde bir temizlikle e, karşılaştığında göz ne yapar? Bundan hoşnut olur. İnsan hoşuna giden bir şeyler gördüğünde gözünün içi ışıldar derler ya, işte böyle. Tabii ki bu gözün görüp de hoşnut olduğu, beğendiği, ışıldadığı şey yansır, orayı da hoşnut eder. Peki. Ve hazari, sakınasın, en tetevâne, gevşeklik göstermekten, fi ba'dı mezahirike. Diyerekten efendim gevşeklik göstermek, ihmalkar davranmaktan sakınasın. Peki. Fe inne zâlike, çünkü bu durum, bu gevşeklik, yenkusu min lezâzeti fadhatil liqâi. O karşılaşmanın, o buluşmanın, o kavuşmanın efendim vereceği lezzet, haz, memnuniyet var ya, işte o memnuniyeti biraz noksanlaştırır, onu biraz törpüler. Karşı karşıya gelmenin, kavuşmanın, kucaklaşmanın sevinci iken bir anda göze çarpan o hoşnut olmayacak manzaralar, onlar ne yapar? Memnuniyeti bir anda törpüleyiverir, bir anda söndürüverir. Peki, ve yaklisu min istifa'il ayni hakkaha mimmen tuhibbu ve tu'izzu. Sevdiğin, değer verdiğin bir kimseden, bir kimseden Efendim yani onun için seni gördüğünde, sana baktığında gözlerinin, onun bakışlarının, gözlerinin senden alması hak olan bir pay var. Seni görünce sendeki güzellikleri görerek, sendeki nezafeti, sendeki insicamı, düzeni gördüğünde onun sevineceği, efendim haz duyacağı bir payı var. İşte o payını eksiltmiş olursun. O payını eksiltmiş olursun ama bir yandan da oysa ki kim sorulursa, kim sorarsa sen o kimseyi seviyorsun. Sevdiğin ve değer seni görmekten yana duyacağı sevinci, memnuniyeti, hazzı azaltmış olursun. Bu sadece ona değil, kendine de aslında bir yerde bir kötülük olur. Öyle mi? Seni gören birisinin efendim sevinçle içinin dolması, memnuniyet hissetmesi, bu seni de memnun eder. Ama seni gören birisi memnuniyetini tam hissettiği anda birdenbire patlayan bir balon gibi fıs söndü. Sen de mahcup olursun. Sen de orada bir hoşnutsuzluk, bir kederli e, duygu hissediverirsin bir anda. Peki, bunlara dikkat et diyor. Ve ilâ hâzel ma'na, bu söylemeye çalıştığımız noktaya, bu manaya yurşidu el hedyu en nebeviyyül kerimu. Değerli, şerefli, yüce peygamberi öğreti, peygamberi yol gösterme, irşat ne yapıyor? Bize bunu gösteriyor. O peygamberi yönlendirme, efendim öğreti ki <clears throat> hem de o ve kavlur rasul el ummiyyu el azim. Müellif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü zikretmezden evvel kullandığı bu saygı ve efendim hürmet ifadeleri, bunlar ne kadar çok kullanılsa yeridir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar saygı gösterirsek, ne kadar hürmet edersek karlı çıkacak olan biziz. Kâr edecek olan biziz. Peki burada bir ifade var. Ve kavlur rasul el ummiyyul azimu. Yüce ümmi peygamber. Ha. Evet. El ummiyyul azim. Efendim. Bazen dikkatsizlik oluyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ümmi tabiri kullanılır. Ümmi ifadesi bazı kere tercüme edilmeye, izah edilmeye çalışırken işte okuma yazması olmayan diye basit bir ifadeyle e, tercüme ediliyor. Ve Hazreti Peygamber hakkında da ümmi ifadesi Kur'an'da da geçen efendim söyleyeyim bir ifadedir bu. Nedir bunun manası? İnsanlar tarafından eğitilmemiş. Ne demek insanlar tarafından eğitilmemiş? Yani onun eğitimini tabiri caizse bizatihi Cenab-ı Hak efendim tahakkuk ettirmiş. Onu ta peygamberler silsilesince hep muhafaza etmiş. Dünyaya geldiği andan itibaren onu himaye etmiş, muhafaza etmiş, muhafaza etmiş. Hususi bir fıtratta, mizaçta, kabiliyette onu yaratmış. Başka insanlardan herhangi bir kimseden hususan bir eğitim görmediği halde daha çocukluğundan, gençliğinden itibaren herkesin kendisine hayranlık duyduğu, emniyet duyduğu, efendim işlerinde akıl danıştığı, kendilerine hakem tayin ettikleri, efendim mallarını ve canlarını son ana kadar emanet ettikleri bir kimse. Hatta çoğunuzun bildiği üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret edeceği anda emanetler vardı. Emanetlerin bir kısmı Müslüman olmayan kimselerindi. Müslüman olmadığı halde malını Hazreti Peygamber'e emanet etmişti. Niye? Çünkü ondaki efendim ondaki var olan emniyet, adalet, sadakat ve daha birçok meziyetler insanlığı kendisine hayran bırakmıştı. Evet, ümmi bizatihi Cenab-ı Hak tarafından efendim eğitimi, terbiyesi vesaire kemalatı tahakkuk ettirilmiş demektir. Yoksa sadece basit bir kelimeyle okuma yazması olmayan, hayır, o manada değil. O manada değil. Zira bize Kur'an'ı anlatan, bize Kur'an'ı tefsir eden, bize Kur'an'ı izah eden bütün Hakk'ın bahşettiği ilimleri bu insanlığa Er-Rasulül Muallimul Azim, en yüce efendim muallim, insanlığın baş öğretmeni Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peki onun sözünde, onun kelamında az evvel bahsettiğimiz meseleye, yani biriyle karşılaşıyorsun.
Biriyle karşılaşırsın, ziyaretine gittin veya o senin ziyaretine geldi. Karşılaştığınız anda senden gözün hoşnut olmayacağı hiçbir şey görmesin. Gayet güzel, nazif efendim bir vaziyette olasın. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Salavatullahi aleyhi ve selamuhu. İnne, şüphesiz siz kadimune ala ihvanikum. Siz zaman zaman kardeşlerinizi ziyarete gidersiniz. Bu gibi durumlarda fe ahsinu libasekum, giyim kuşamınızı güzel yapın. Ve aslihu rihalekum. Oraya giderken bindiğiniz bineğinizi de onu da ıslah edin. Ne demek? O da temiz olsun. O da efendim hayvan icabında taranmış. Onun da efendim <clears throat> biniş takımları, koşum takımları vesairesi onlar bile icabında güzelleştirilmiş olsun. Mazhara devabbikum ve merakibikum diyor efendim e, müellif hadisin bu ifadesini, bu kelimesini izah ederken. Yani bugün arabayla gidiyorsun. Efendim dahi temizle, yık da git. Hatta tekunu, öyle ki şu vaziyette olasınız. Keennekum şâmetun finnâs. Daha evvel bu kitabın başında da geçen bir hadis-i şerifte e, bu ifade geçiyordu. Aynı hadis-i şerif daha doğrusu orada vardı. Çünkü siz güzel bir yüzde insanların o güzelliğine güzellik katan bir benek olur. Bazen insanların gayet güzel, alımlı bir çehresi vardır, bir yüzü vardır ve o güzel yüze daha da bir güzellik katan bir benek vardır. O benek o güzel yüzden baktığın zaman hemen dikkat çeker. Hemen o göze çarpar. İşte sen güzel bir yüze güzellik katan, ilk bakışta göze çarpan bir benek gibi olasınız insanlar içerisinde, toplum içerisinde. Peki. O zaman bu ifade, bu ifade gayet manidar dersler veriyor aslında. Müslüman vardığı yere güzellik katan, oranın güzelliğini arttıran, efendim güzelliğe ki o alımlı, göz alıcı bir ben gibidir. Ve şu tembihle bitiyor hadis-i şerif. فَاِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْفُحْشَ وَلَا التَّفَحُّشَ. Çünkü şüphesiz Allahu Teala Hazretleri fuhş, çirkin efendim söz ve davranışları, وَلَا التَّفَحُّشَ, hatta bu hususta efendim kasıtlı, e, <clears throat> çirkin, kötü e, davranışları, hareketleri Cenab-ı Hak sevmez. O zaman, o zaman fiili olarak bir günah olmasa da senin bir arkadaşınla görüşeceğin demde üzerinde pejmurde bir halin olması, imkanın varken kendini e, temizleyip, tarayıp, süsleyip, güzelleştirip, yakışıklı e, bir şekilde onun karşısına çıkma imkanın varken gevşek davranman demek ki, demek ki bir çirkinlik olarak telakki edilmekte, bundan sakınman tembih olunmaktadır. Ve İmam Ahmed İbni Hanbel ve Hakim bu hadis-i şerifi nakletmiştir. Ayrıca şu hususu tembih ediyorum müellif. Ve izâ kâne bi imkânike, eğer ki imkanın varsa, karşılaş birini ziyarete gidiyorsun veya onlar sana ziyarete geliyorlar. Bu durumda eğer imkanın varsa, ne için imkanın? Eğer sana mümkün oluyorsa ki istihabu şey'in minel hediyeti, beraberinde bir hediye götürmek veya gelen için bir hediye hazırlamak. O e, işte biraz evvel bahsi geçen şahıslara ziyarete gidecek olan kişi olarak sana beraberinde bir hediye götürmek mümkün oluyorsa, evil kadimine aleyke, yahut da sana gelenlere geldiklerinde takdim edebileceğin bir hediye hazırlaman mümkün oluyorsa, bir mukabili hediyetihim, özellikle de onların e, hediyesine mukabele etme söz konusu olduğu durumlarda fef'al, bunu yap, bunda ihmalkar davranma. Fe innel ayne, çünkü göz, göz tetetalla'u, tetetalla'u efendim dikkat eder, arar, ışıldar, parıldar ile turfeti fi behcetil liqai. Efendim ilk karşılaşmanın, ilk karşılaşmanın efendim sevincini, sevincini e, yaşarken, sevincini yaşarken orada ayrıca bir takım inceliklere, e, bir takım efendim göze çarpan şeylere göz bunlara dikkat eder. Bunlardan hoşnut olur. وَتَتَوَقَّعُ اِمْتَاعَ النَّفْسِ وَغَمْرَ الشُّعُورِ بِالسُّرُورِ الظَّاهِرِ وَالْبَاطِنِ. Ve kalpte, gönülde nefsin efendim hoşuna gidecek he, bir takım şeyler ve kucak dolusu, hani gönül dolusu bir takım duygular hissetmek var ya, bis-sururi zahiri vel batini, zahiri ve batini, yani maddi ve manevi diyelim biz, bir takım sevinçleri yaşamak suretiyle gönül de bazı duyguları ne yapar?
Hisseder ve hissetmek ister. Bunların vesilesi de gözün gördüğü şeydir. Bu itibarla o buluşma anında, buluşmanın heyecanı, neşesi, zevki e, henüz daha e, kıpır kıpır iken birbirinize hediyelerin takdim edilmesi, bu da eğer imkan varsa yerine getirilmesi tavsiye edilen hususlardandır. Vel hediyetu tef'alu zâlike. İşte hediye bunu yapacaktır. Gözler ışıldayacak, kalp memnun olacak. Efendim, hani çam sakızı çoban armağanı, az veren candan, çok veren maldan, eskilerin bir takım sözleri var. Efendim, gidilen yere boş gidilmez diye bir efendim sözümüz var bizim. Ne imkan varsa, bir kilo meyve, efendim söyleyeyim, ufak bir şey. Ya. Peki. Ve ileyhi yurşidu kavluhu sallallahu aleyhi ve selleme. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözü, efendim kavli şerifi, hadis-i şerifi bu meseleye ne yapıyor? Bizi irşad ediyor, bize bu konuda tembihte ve tavsiyede bulunuyor. Ne buyuruyor Efendimiz? Tehadev, hediyeleşin. Hediyeleşin, peki semeresi? Tehabbu. Eğer hediyeleşirseniz bu aranızdaki sevgiyi artırır, birbirinizi seversiniz. Hediyeleşin ve böylece birbirinizi sevin. Peki birbirini sevmek neye yarıyor? Faydası ne? Birbirinizi sevmedikçe kamil manada iman etmiş olmazsınız sözünü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu tembihini, bu uyarısını işitmeyenimiz yoktur. Demek ki imanın kemale ermesi müminlerin birbirini sevmesiyle alakalı bir şey. Peki bu sevgiye vesile olan işlerden birisi de nedir? Hediyeleşmedir. Peki yarım elma gönül alma demişler. Ravahul Buhari fil edebil mufredi. Mufred isimli eserinde bu hadis ve urife min halis selefi, Selef-i salihinin yani geçmiş büyüklerimizin efendim halinden, durumundan, onların ahlakından, onların adetlerinden öğrenilmiştir ki, görülmüştür ki ennehum onlar kânû yastahibûne ma'hum hediyeten. Onlar beraberinde bir hediye götürüyor. Mümkün mertebe. İlâ men yakdemûne aleyhi. Kime gidiyorlarsa gittikleri yere bir şey götürüyorlar. Eli boş gitmemek için. Velev uden min erakin. Velev ki diyor erak ağacından, yani dalından misvak yapılabilen ağacın dalından bir dal olsa bile.
Yok bir şey. Bir dal kopardın, şu kadarcık bir dal. Ne olacak bu? Bundan götürdüğüm zaman efendim gittiğim o arkadaş bunun ucunu açar da bundan misvak eder. Bundan misvak eder. Böyle de olsa, basit yollu da olsa bir hediye ile efendim gitmeyi tembih ediyor dini mübini İslam. Evet arkadaşlar, zor günleri yaşadığımız şu demde efendim bu mevzuları işlemek belki kimilerinin aklına şimdi bunların sırası mı diye gelebilir. Bilelim ki biz bugünkü zor durumlara İslam edeplerini birer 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 bundan bir şey olmaz diyerekten bu hallere düştük. Evet, bundan bir şey olmaz diyerekten İslam edeplerini efendim bırak terk etmekle bu hale düştük. Hani basitçe söylüyorum, yemeğin terbiyesi olmasa ne kadar o yemeğe masraf etmezsen, etmiş olsan da tadı tuzu olmuyor değil mi? Peki bir insanın sahip olduğu özelliklerin içerisinden edebi terbiyeyi çıkarsan ve bunu ona ifade etsen, desen ki sen edepsizsin, sende edep yok. Ne kadar ağır geliyor değil mi? Sende edep yok desen bir adama ne kadar ağır geliyor. Peki edebin bir üst mertebesi. Efendim işte müstehaplar, sünnetler. He? Bunları kullandığın zaman adam o kadar etkilenmiyor. Sende sünnet yok, sende müstehap yok, sende vacip yok, sende farz yok. Adam gülüyor icabını, anlamını bilmiyor çünkü. Niye? Dini o kadar örselemişiz ki, dini kelimeleri, efendim kültürümüzü o kadar örselemişiz, yok etmişiz ki, yok etmişiz ki, efendim yeteri kadar mahiyetini bilmesek de efendim uçları ta iliklerimize kadar işleyen bir İslam edebinin izleri kalmış. Onun da yokluğunu hatırlattığımız anda sanki biri bize böyle kocaman bir iğne batırıyor. Kocaman bir iğne batırıyor. Sende edep yok deyince canımız yanar gibi oluyor. Ama bilelim ki aslında kaybettiğimiz diğer müstehaplar, sünnetler, vacipler, hele farzlar aslında çok daha büyük yaralar açmıştır bizim efendim bünyemizde. Cenab-ı Hak iş işten geçmezden İslam'ın bütün düsturlarını, edeplerinden müstehablarına, sünnetlere, vaciplere, farzlara, bütün prensiplere canı gönülden sahip çıkan ve bunlar sayesinde dünya ve ahiret izzeti bulan Rabbim bizlere nasip müyesser eyleye. Amin.
Şimdi efendim, bu akşamlık dersimiz böyle olsun inşallah. Bir dahaki derse kısmet olursa yirmi ikinci maddeden efendim devam edeceğiz. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz amellerimizi, ibadat-ı taatımızı, hayır hasenatımızı, kusurlarımızı affı mağfiret buyurarak kabul eyleye. Ba'dehu başta imanımız, amellerimiz ve cümle mukaddesatımızın muhafazasına Rabbim muvaffak buyura. Bunların elimizden ziyan olup gitmesine sebep olacak her türlü yanlış i'tikattan, düşünceden, fikirden, sözden, davranıştan, hal-ü hareketten Cenab-ı Hak cümlemizi, neslimizi ve ehlimizi hifz-i muhafaza buyursun. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammedin.